Aklına takılanları sorabileceğin, krizlere girdiğinde destek alabileceğin, seni motive edecek ve dayanışma ortamını oluşturacak bir grup olsa nasıl olurdu? Bunu yaklaşık 3 sene önce düşündük ve ilk WhatsApp gruplarımızı kurduk. Zaman geçti. 7 katılımcıyla başladığımız grup 400 katılımcıya kadar çıktı. Haliyle suistimal edenlerin, grubu trolleyenlerin sayısı da arttı. Bu noktada ise şunu sorduk. Sadece gruba değer verenlerin girebildiği, daha seçkin bir grup olsa ve bu kişilere daha fazla hizmet verebilsek nasıl olurdu? Bunu da nofap üyelik sistemiyle gerçekleştirdik. Sana nofap üyelik sistemini detaylarıyla anlatacağız. Ama bunun öncesinde nofap üyeleri üyelik sistemi için neler söylemiş bir bakalım. Erhan, bu topluluğa yeni üye oldum. WhatsApp gruplarında müthiş bir dayanışma var. Başarılı olmak için topluluğun büyük avantajı oluyor. Hayatın farklı alanlarında hedefler koyuluyor. Gerçekten saygılı ve temiz bir ortam. Abdullah, topluluktaki kişilerin WhatsApp üzerinde etkileşim kurması beni olumlu yönde etkiliyor. Bağımlılığı yönetme konusunda beni bilgilendiriyor ve sürecime olumlu katkı sağlıyor. Discord toplantıları şahsi kanaatim güzel gidiyor. Az kişi bile olsak o haftanın konusu veya arkadaşların konuşmak istediği konular üzerinden birbirimizle tecrübelerimizi paylaşmak noktasında etkili oluyor ve bilinçlendiriyor. Faruk, ben normalde 3-5 günü geçmezdim. Gruba girdikten sonra 38 günü geçtim. Ondan sonra bozdum. Şu an 30. gündeyim. Bu grup birbirimizi motive ediyor. Yeni bilgiler öğrenmemize yardımcı oluyor. Farkındalık yaratıyor bence. Eren, üyelik sistemi gayet güzel. Hem akademiye belli bir ücret ile destek oluyorsun hem de eskiden bedava olan laubali grup yerine kaliteli insanların olduğu bir gruba erişme imkanı sağlıyorsun. Discord toplantılarıyla konuşmamı geliştiriyor, yeni insanlar tanıyorum. 2020 yılının ilk ayında gerçekleştirdiğimiz meydan okumasının başarı oranı %27.6 idi. Kabaca katılan her 100 kişiden yalnız 27'si başarılı olmuş, sürecini bozmamıştı. Temmuz ayında gerçekleşen meydan okuma grubunda başarı oranı %51.2 idi. Yani 100 kişiden 51'i sürecinde başarılı olmuştu. Neredeyse iki katına çıkan bir başarı oranı. Üyelerimizi dinlediğimize göre artık üyelik sisteminin detaylarına geçebiliriz güzel dostum.